Bu sevda olayı Örtülü köyünde geçmiştir. Rafık Özkan vardı, namı gider, Tortumlu'nun oğlu Rafık. Bunu Örtülüler öyle bilir. Tortumlu'nun oğlu Rafık. Tortumlu'nun oğlu Rafık, Tino'nun kızı, Tino Mustafa'nın kızı Zeynep'e sevdalıdır. Bizde o zaman aşık değil de sevdalı derlerdi. Şimdi Rafık Çatalkum'un davar çobanı. Zeynep de Çatalkum'da kalıyor, orada kışlacı. İkisi birbirine sevdalı. Buranın örf adetlerine göre bir araya gelmeleri mümkün değil. Ancak uzaktan selamlaşıyorlar. Rafık Zeynep'i görünce şapkasının tereyini yukarı kaldırıp indiriyor.
Efendim Adnan abi.
Zeynep de Rafık'ın selamına şöyle karşılık veriyor. Yaşmağını açıp kapatıyor. Selamlaşma böyle. Zeynep Çatalkum'daki kadınlar, 3-5 kadınlara beraber Örtülü köyüne gelirken Rafık da Çatalkum'un sırtında koyun sürüsünü yayıyor. Rafık Zeynep'i görünce şapkasını yukarı kaldırıp kapatıyor. Fakat Zeynep kadınlardan utandığı için selama karşılık veremiyor. Rafık buna içerliyor. Zeynep kime küstün, bana kastın ne? Selam olsun Zeynep gibi dostuma. Su olaydın doldururdum testime. Sular gibi çağlar gider Zeynep'im. Akşama Zeynep'in geri döneceğinden şüpheli Rafık. Şafak namazın, şafak erikenden yolun...
Söyle sussun.
Ha. Sabah erikenden yolun beklerim. Mevlan'ı seversen akşam Zeynep geri dön, geri dön geri. Artık bu dağlarda davar güdemem. Zeynep sen gelmesen Çatalkum'a gidemem.
Ya ne sevda görüyorsunuz. Şair olmuş.
O çok güzel şeyleri vardı.
Evlenmişler mi? Sonunda ne oldu? Evlendiler mi?
Evlendiler.
Allah mesut etsin diyoruz.